Zehra, kendini nasıl hissediyorsun yavrum?
Daha iyiyim. Çok teşekkür ederim Canan teyze. Canan teyze, siz de çok yoruluyorsunuz benim için.
Olur mu öyle şey yavrum? Sen neler atlattın? Şimdi sen bunları düşünme. Bir an önce iyileşmeye bak.
İbrahim Hoca arıyor. Efendim hocam?
Zehra kızım nasıl Azat?
İyi hocam, çok şükür.
Elhamdülillah. Azat, bugün güzel bir tevafuk oldu. Çok yakın bir dostumun bu gece İstanbul'a yola çıkacağını öğrendim. Yarını beklemeniz riskli olabilir. Bana sorarsan bu gece yola çıkın derim.
Haklısınız hocam. Yani daha iyi olur. Allah razı olsun.
Arkadaşımla konuşup sana haberdar ederim. Hadi selametle.
Sağ olun hocam. Ee Zehra, İstanbul maceramız bu gece başlayacak gibi.
Gülün bakalım. Son gülen iyi güler.
Gülün Ana.
Bu gece yola çıkmanız kesinlikle daha iyi olur. Ama Zehra için yol ağır gelirse daha tam olarak iyileşmedi.
Kızım merak etme. Zehra'nın bünyesi çok kuvvetli maşallah. Hem hayati tehlikesi olsa ben izin verir miyim sanıyorsun?
O zaman ben akşam Zehra'yı alıyorum, yola çıkıyoruz. Ee, artık ilk görüşmeniz İstanbul'da.
Ay.
İnşallah. Zehracığım, güçlü ol tamam mı? Sakın umudunu yitirme. Bu kez başaracağız.
Tamam öğretmenim.
E hadi Melek, biraz daha oyalanırsan yola çıkamayacağız.
Mercan, Zehra sana emanet tamam mı?
Hadi akşam görüşürüz.
Efendim Nurcin Ana.
Azat.
Buyur Nurcin Ana.
Ee, seninle konuşmam gerek.
Tamam, ben konağa geliyorum Nurcin Ana.
Tamam. Hemen beklerim.
Bunu anneme verirsin olur mu? Benden bir hatıra olur. Bir şey unuttular herhalde. <laughs>
Yürü git lan! Dur bedeli kadın dur! Ne o kız? Sen daha ölmedin mi? Yürü! Nereye? Yürü!
Bırak! Bırak beni! Bırak!
Yürü git! Yürü! Kaçaklı! Nereye? Yürü!